Hiç.
Hayır, kural mural değil bu, bu, bu şey bu. Ee, kural ya da kuralsızlık değil bu, bu böyle abuk sabuk bir hareket yani. Absürt bir hareket. Bir
Ama şu da var bak, kurallar çok değişir. Her an her şey olabilir.
o zannediyor ki şu an, o zannediyor ki siz beş kişisiniz ya, halk oylamasına kalmadan kalacağım ben burada diyor.
Kural yok burada.
Hemen söyleyeyim, hemen beni alacaklar, kucaklayacaklar, koşa koşa aa evet Buket diyecekler zannediyor. Öyle bir dünya mı var?
Olur mu öyle şey?
Sen şey mi rezerve ediyorsun? Restorandan masa mı rezerve ediyorsun?
Ne alaka?
O kızdım yani.
Ne alaka?
Bir de sen beni nasıl öyle, bir de gitmiş sandığını da geldiği gibi koymuş. Bir de böyle sevimlilik kisvesi altında milleti kekleyecek. Oldu. Yemezler yani. Bugün söyleyince de ıı, ağlar. Iı. Yalanları bıraksın yani. İnsanlar gerçek olsun o zaman.
Biz artık her şeyi biliyoruz kuzum.
O zaman o zaman iki tarafa da yazmayacaktı, öyle yazıyordu iki tarafa birden. Ee, tamam size de tamam, size de tamam. Her iki desteğe de sizi de destekleyeceğim. Sizi de e, yarı yolda bırakmayacağım. O ne oldu, onları niye silmiş?
Her şeyde mi?
Niye silmiş? Niye silmiş, yazmış elli tane şey yazmış. Niye sildi?
Her şeyde mi diyorsun?
Burada işte köprüyü geçene kadar ayıya dayı diyecek insanlar var. O mentalitede insanlar var burada. Ben de diyorum ki iradeyle alınan kararlar her zaman daha bilinçli kararlar.
Tabii ki.
Burada korkudan ben kaptım.
İyi. O zaman yarın öbür gün de, biz dört kişi.
Biliyordu o benim şeyimi.
Onlar dokuz kişiydi, biz beş kişiydik. Dokuz kişi.
Biliyor o benim nere, ne, ne, ne kafayla buraya geldiğimi. Korkudan yaptı.
Hayır hayır, biz dokuz kişiydik. Biz dokuz kişiydik. Biz dokuz kişiydik. Ay biz diyorum, onlar dokuz kişiydi. Biz beş kişiydik, biliyor musun? Beş kişi.
Biliyorum, biliyorum.
Biz hiç fire vermedik.
Şu an on iki, evet.
Heh, ve Allah, gelen de oraya gidiyor. Hani mesela kafeye kanıp da kafeye kanıp da.
Şu an beş beş olsaydınız bu kız hayatta buraya gelmezdi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim koltuklarımız yoktu. Biz tahtada daha bir haftalık koltuklar.
Biliyorum ya. Biliyorum.
Yerde oturuyorduk.
beş beş olsaydınız siz asla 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 böyle iki, bir de daha bir gün geçmemiş, biliyor benim ne düşünerek buraya geldiğimi. Korkudan şey yaptı.
Erken davrandı.
Ben buraya beynimle geldim. Başka bir şeyle gelmedim yani. Beynimle geldim. Bileğimin hakkıyla ben buradayım.
O da doğru.